Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Shadow of Mordor oynamaya kaldığımız devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi e, yardım ettik. Harita genişletiyorduk. Sonra göreve gittik. Yardım ettik. Annesinin ilaçlarını bulduk kızın. E, ondan sonra harita genişlettik gene ve sonuna geldik. Orada da e, adamlar gidiyordu. Adamlar gitsin şöyle gitsin böyle gitsin, onlara yardım ettik. Şimdi yakındaki görevlere gidelim. Mesela seni işaretleyelim. Sen nesin? Şunu işaretleyelim. Buna gidelim. Ee, yarın Dungeons oynarız oynarız. Dungeons oynarız. Zaten Mordor'un son bir şey kaldı. En fazla yirmi dakika oynayacağım en fazla. Çok uzun bir şey beklemem Mordor'dan zaten.
Saw a ground stomping across the slave field.
Daha canım hala az mı? Yalnız ben fullendi sandım. Dur şu an toplayayım o zaman. Hangisi şurada? Şu mod. Sen değil misin lan ana?
When you're on patrol around the hollow, make sure you look up just in case.
E ot burada. Hangisi? Ot. Ot hangisi? Ha şu şu tamam. Ben canı full diye geliyordum. Yarın mor şey Dungeons'a gireriz istiyorsanız Dungeons takılırız yarın. Zaten onu saldan sonra Cuma'ya kadar yayın yok. Çarşamba perşembe yayın yok. Zaten salı günü yapıyoruz. Sonra çarşamba perşembe yapmıyoruz yayın. Babam derslerimden dolayı. YouTube bunda duyun siz. Pazartesi, salı, cuma, cumartesi, pazar yayın var. Evet sana gelelim, kabul edelim seni. Sen gel bakayım bize.
Hubris comes in taming nature. Release the War Chief's Caragors and expose his folly.
Kibir doğadan gelir. Ha, kargolar nerede?
I saw something moving in the shadows.
Lan ne yaptım ben orada? Mal gibi kaldım. Gelen köy olsa da. Sen sinyal verecektin ha? Gel katıl da sinyal verme. Sen bizim sinyalcimiz ol kardeş, olmaz mı?
Nereden nereden nereden? Orada atıyorsun ha. Alarmları triggerlamayı artık çözdük. Alarm triggerlanmaz da. Adamlarla çalışmaya girmeseydik. Neyse adamımız oldu. Çoktan adamımız oldu. Hayır deme. Aha. Direkt çat aldım sizi güle güle. Tamam hızlıca öldürdük. Seni aldık, gel katıl bize. Emri verdim. Emri verdim, onların canını yaktım.
Filthy cowards run away.
Yarın da Dungeons oynayalım mesela. Tamam aldım seni de. Güzel. Şimdi bizim adamımız olmayı bekliyormuşum kardeş. Olmaz mı? Olur olur. Çift bir. Evet.
Ook.
Aha bu bizim adam. Aha burası mı var içeride? Evet. Bunu çok rahat çıkartırız. iki oldu. Ee, diğer karakollar nerede? üç oldu. Diğer karakollar nerede? La oğlum. Sen git sen git sen ölme zaten. Sen bizim adamsın. Ölme. Tamam dört oldu. Lan oğlum. Bizim reisler gaza geldi. Hay ya birisi gitti bastı ya. Birisi gitti bastı ya. Ulan o kimdi, o kimdi? Şu görevi ben... Ya biri bastı. Kim bastı orada ya? Ben o kadar deli gibi gittim gittim gittim, onu engelledim, bunu engelledim. Ama bu olmadı ki ya. O kadar gittin gittin geldin. Salağın birisi birazcık tabiri caizse işaretledi. Ben de yedim bunu afiyetle. Şimdi görevimde olabilirsem görev alıyorum. Gücü kabul ettim. Gel bana. <clears throat> Bana bana bazı bazı gel.
Hubris comes in taming nature.
<clears throat> Tamam tekrar bunları pıçı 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 avlayacağım.
Release the war chief's Caragors and expose his folly.
Orada işte birisini göremedim. O birisi gitti alarmı tetikledi ya. Orada kaldım ben. O bir alarm triggerlanmasaydı şayet hızlı hızlı hallediyordum ben.
Slave! If I hear so much as you breathing, I'll chop off your legs and make you do ten
Sen okçulara bize takalım öncelikle okçular oynayalım. Join us. Aynen.
Pathetic worm!
Sana atlasam sen görürsün. Orada bizim adamlar bunlar. Orası sağlamda.
Look to the skies when you're on patrol, just in case the grave walkers jumping down on you.
Bu burada tek kişilik. Neyi bekledin orada acaba? Sen gelip olmak istiyorum. Neyi bekledin orada?
My eyes are yours.
My eyes yours. Benim gözüm senin gözün. Durun lan, durun durun durun. Bunu da kaptım bize. Durun gencolar. Fazla gelmeyin öyle mi? Tamam, birinciyi saldık.
He must have run off.
İkinciyi de saldık. Şşş, sus. Su devam et. Su devam et.
Maybe it was just rats. Back to work.
Abicikler bir şey yok. Hiçbir şey yok. Sap sakiniz. Düpdüzgünüz. Mükemmel ötesiyiz.
Soon enough, the Dark Lord will be here. And we
Slime in the land.
This is the end!
Son bir tane kaldı ya. Son bir tane nerede acaba? Son bir tane kaldı gene bak. Göremiyorum son bir taneyi. Hala arıyorum son bir tane gördüm.
Surviving death a bunch of times is easy. You just gotta look death in the eye and say, Oi, sod off death!
Öyle yapıyorum. Herhalde gördüm diyorum. Hı. Çık çık şuradan, çık çık çık, gözükme.
I was water.
Çaktırma kimseye.
I weren't stinking born to the ground. Fucking places them grave.
Hmm, bura açılmış. Bura açık. Şöyle ilerle yukarıdan. Hayır, diğer vatan haini nerede ya? Arıyorum da göremiyorum da. Ya ben göremedim ya cidden yok ortalıkta.
You should thank me for teaching you a lesson.
Tamam. Tamam. Et ölçücü geldi. Gel de et ölçelim burada birazcık. Gel gel. İş yapalım burada seninle. Birazcık gel gel. Katıl bize.
He's run off.
Şurası birazcık. Aynen. Ee, hedefimiz nerede? Burada. Buna biraz saldıralım bizimkileri. Dövüşe geçsin evet. Dövüş, kavga. Dövüş, kavga seviyoruz biz. Birazcık kesinler. Katıl bize sen koca.
I wanted a good brawl too.
Sen de katıl bize. Bir daha size savaş emri vereyim. Savaş emri vereyim bir daha. Adam orada belli. Yeri belli adamın.
I like the sound of that.
Aynen katıl bize, katıl bize. Tamam. Evet, gül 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 anca gül.
You'll regret messing with the catacombs.
Kahkaha at anne sen, kahkaha at anca.
I'll feed you to them, one limb at a time.
Şimdi ben emir vereceğim. Bunları şeye göndereceğim. Ee, üstümüze. Şöyle senin kafanı dağıtacağım biraz olsa.
Man swine!
Man fine.
Uruk see well enough at night, maggot.
Hı? Hmm, anladım hocam.
Come on then.
Atın direkt. Sen de katıl bize hocam.
We need reinforcements!
Oyda zehir yemiydi miydi ya? İkimiz de kaçacağım diyor var ya, adam kaçacağım diye sırf.
You're not
Sırf adam kaçacağım diye salak gibi hasar edim ya. Bu evde vallahi sinirlenirim.
I've got a lot
Lan bir dur bir dur bir dur. Biri daha yeni bitirmiş. Yürü git.
If it's so,
Al şunu biraz daha. Hı, biraz daha al şunu. İşte aa, adamları sevme uydururken gittim ya. Heh, güzel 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 güzel. Güzel güzel kaçabilirim ben. Biraz kaçınmalı oynayabilirim ben. Yapmam gerekenlerden biri de o zaten, kaçınmalı oynamak. Lan tutturamadım şeyde. Güzel güzel. Katıl bize. Sen de katıl bize. Aaaa. Allah, sinir çoğalıyor, sinir çoğalıyor, sinir çoğalıyor, sinir çoğalıyor.
Promotion, here I come.
Bak sinir geliyor, bak bak sinir yavaş yavaş geliyor. Sinir ağır ağır geliyor. Bir anda gelmiyor, böyle ağır ağır geliyor. Alıyorum böyle pat güm pat güm pat güm o zevkle gidiyorum. Patarak patarak cam cam güm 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 saldırıyorum. Sonra bir bakıyorum. Pekala çap ben olmuşum. Kabul ettim. Geldin.
Got a whiff of fresh air.
Oradan direkt geliyor. Öncesi gibi tek tek gene kargolar saldırmıyor Allah'tan. Ben bunu tenhalar çekmem lazım. Onu bir tenhalarda çekmem lazım. Tenha, tenha, tenha. Tenha önemli.
Thanks to the ranger, more uruk have been killed by their own kind than we've killed slaves. I'll kick this target off your boy. Manswine! Coming back from the dead is quite a trick.
İki tane bizim adamımız var. Ordu yapmam lazım aynen.
Perhaps this time I won't kill you at all.
Orduya uğraşacağım. Ordu yapmaya uğraşacağım şimdi, ordu yapmaya. Sen sağ ol.
To the beacon! Someone light the
Hı. Sizi ben bir saldıracağım. Sizi ben bir saldırıya gönderteceğim. Seni de dolduracağım. Bunlar savaşıyor benim adıma. Bakın şey benim adıma savaşıyor bu dostlar. Boşluk yaptım da Allah'tan. Yani ara ara bunlar saldıracak, ben gideceğim. Bunlar saldıracak, ben gideceğim. Bunu yapacağız. Hocam. Ama ayıp oluyor hoca. Ha, sen hızlı olunca sen öldürmeye yakınlanacaksın. Canım canım iyi canım iyi canım sıkıntı yok. Allah'tan zehir yememiş. Bir de böyle düşün. Zehir yesek direkt sıkıntı büyük. Şu küçükleri aradan avlayalım. Avlamamak ilerleyelim, avlayalım onları. Ya sen de zıplamadan dayak yemiyorsun ya. Bilmiyorum, kimse vurmuyor mu ya? Nasıl ya? Ne ara yedim ben onu ya? Ha? Birini aradan çıkart. Abo, bizim adam gitti. Bizim adam gitti. Bizim adam gitti. Bu arada adamı yediler. Ya bizim adam gitti işte ya.
You made a terrible mistake, mate.
Cana ihtiyacım var. Cana ihtiyacım var. Şurada bir şey gözüküyor mu bu çevrede? Gözükmüyor. Can bulmam lazım.
Hit his leg! After him!
Can yakında yok mu? Ot yok etrafta, ot yiyeyim, can doldurayım ya.
Let's brawl!
Direkt dur, sana direkt size atıyorum.
Hepsinden benden çıkartayım dur. Hı, bunlardan bir can geliyor diye hatırlıyorum. Tamam. Bak gene öleceğim ya. Bak gene öleceğim ya. Gene hasar sonra üç kere ölmeyi. Nerede bu? Nerede bu ya? Üf, şunları bir bulsam. Can doldu. Sen nereden çıkartayım hızlıca. Sen nereden çıkıyor hızlıca. Hı, sen de çıkardın hızlıca. Hiç uğraştırma. Sen de korkaç, razıyım ya. Heh, gel sen. Tamam, can doldurduk. Güzel. Canımız ne durumda? Savaşa girecek durumda, tamam. Sana batır direkt bıçağı. Tamam. Senin canın benim canım daha az.
You lose!
Seni böyle burada oyalayayım. Ne savaşta özelliğini açtım. Nasıl geçemedim ben oradan ya? Nasıl geçemedim ya? Abi kadın doğru söylüyor abi, kadın doğru söylüyor. Şimdi sen de yapalım bakalım. Yine sana hızlıca. Sana gel, bir daha sana gel. Bir daha sana gel. Bir daha sana gel. Heh, tamam. Gel sen bunu aç. Sana gel. Hayır hayır, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sağlamım. Bir daha bunu aç sen. Hı, al şunu. Yapma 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 yapma. Hayır hayır hayır. Aaaa, çıldırıyorum.
Another time, another failure. You done!
Lan lan lan. <laughs> Çıldırıyorum ya. Yeter. Şurada can var. Gitti Allah'tan o. Resmen rage attım ya. Seni bizden yapacağım bu arada ha.
Already? The Sauron take your eyes.
Al şunu. Hikmet. Bilgi topla. Seni öğren. Tamam, sonra sana reddet. Sen bize oldun mu şimdi? Hah, bizden oldu, güzel. Ya çıldırdım resmen ya. Rage attım resmen ya.
It's not like this work is.
Burada durmayalım. Dur hemen şuraya açalım diye bitirelim ya. Şuraya açalım diye bitirelim. Altı metre çok şey değil. Oh be, sonunda ya. Gülce hem heyecanlı. Hani öldürmek böyle pata pata güm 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 dalmasının zevki var.
Remember what the War King told us about how to fight?
Hem böyle benim sinir olmam var, böyle bir rahatladım. Res kelimenin tam anlamıyla içinden bir rahatlama geldi.
Every fight should end with us getting You men folk are so quick.
Bana gel.
You lot weaken him, then I will finish him off.
Tamam, takılın kendine siz.
Man swine!
Lan gene gene yüksek güçlü birine denk geldik.
You've been causing me a lot of headaches. That ends now. Don't you push me!
İyi, çok bir adamımız oldu.
Not simple.
Dur lan sen. Bak oğlum, ben onu bize alacaktım, sen gidiyorsun öldürüyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Niye öldürüyorsun? Ben onu bize alacaktım ama. Neyse, gücünü aldık, iyi hoş da. Ha, buradan gidelim, şuradan şey yapıyorsam. Ben onu kendime adam alacaktım. Adam aldırtmadı ya. Öldürdü. Sen öldürsen daha iyiydi bak orada. Sinir ettin beni. Tamam bizdensin, iyisin, hoşsun, güzelsin ama bazen boşsun da böyle.
Heh, açıyoruz şu an, tamam. Şunu açıyoruz ve videonun sonuna geliyoruz. Sinir küpü oldum resmen ya. Orada öyle öyle öldüm sandım bir an var ya, orada bir rage attım. Haritayı açtık. Tamam.
What beautiful stones. This tower reborn, as am I.
Ne güzel taşlar. Bu kule yeniden doğdu benim gibi. Şu anda harita full artı full, full full açık gözüküyor. Tamam. Şimdi burada videonun sonuna geliyoruz artık. Evet sevgili YouTube. Teşekkürler videoyu beğendiğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videoda görüşünceye dek hoşça kalın.